Susurluk hükümlüsü Mehmet Ağar'ın ziyaretçisi vardı. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım, Aydın Yenipazar cezaevindeki Ağar'a iade-i ziyarette bulundu.
İnsani arkadaşlık görevimizi yerine getirmektir.
Mehmet Ağar arkadaşını Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ı Metris cezaevinde ziyaret etmişti. Yıldırım tahliye oldu, iade-i ziyarette bulundu. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım bugün Aydın'a gitti. Yanında Rıdvan Dilmen ve Nihat Özdemir de vardı. Aziz Yıldırım önce Cumhuriyet Savcılığından görüş izni aldı.
Başkanım hoş geldiniz.
Böyle dedi, aracına bindi. Susurluk hükümlüsü Mehmet Ağar'ın cezasını çektiği Yenipazar Kapalı Cezaevine gitti. Yıldırım 45 dakika sonra cezaevinin kapısında göründü. Taraftarların ilgisiyle karşılandı ama o hiçbir şey söylemedi.
Gayet iyi. Mehmet Bey de iyi. Çok sağ olun.
Aydın'daki ikinci durağı bu pideciydi. Yıldırım, Asbaşkan Nihat Özdemir ve Rıdvan Dilmen'le birlikte yemek yedi. O sırada da bütün gözler üzerlerindeydi.
Bir tane fotoğraf çekilmek istiyorum. Vermiyorlar ya.
İçeri sokmadılar mı?
Yok, sokmuyorlar.
Ama sonra içeri aldılar. Hem onu hem de diğer taraftarları. Bu fotoğrafta o anın hatırası oldu.